Erdoğan'ın bir şeyi var değil mi? İsrail diyor bize saldıracak diyor. İsrail öyle açıklaması bile yok. Ortalığı velveleye veriyor. Bir tane manyak Erdoğan çıkıyor bunu açıklıyor. Bütün yaverleri de buna inanıyor abi. Hiç öyle bir şey yok. Hemen meclis toplanıyor, gizli toplantı. Bak bak o kadar beyinleri gitmiş aga. O kadar beyinleri gitmiş. Hayırdır sana İsrail niye saldıracak? Çünkü ne biliyor musunuz arkadaşlar? Hamas'ı dünyada kim destekliyor? Hamas'la dünya görüşü olan kaç tane ülke var ve bunları destekleyen? İran var. İran var. Ondan sonra bu Hizbullah'ı destekleyen kim? İran var. İkinci ülke kim? Türkiye. Yatıyorlar kalkıyorlar, Hamas'a yatıp yatıyorlar. Hizbullah'la yatıp kalkıyorlar. Peki bu adamlar kim? Terör örgütü. Versen bu insanları domuz baylamına adam paramparça ediyorlar biliyorsunuz. Zihniyet aynı ürün. Amerika ile İsrail şu an İran'a savaş hazırlığı yapıyor. Her an girebilirler. Belki yarın, belki yarından da yakın. Çünkü terör üreten bir ülke İran. Teröristlere destek olan, onlara silah sağlayan, onlara para sağlayan, el altından bunlara destek olan bir ülke. Dolayısıyla Amerika ve İsrail artık şeyin İran'ın fişini çekme derdindeler. O planları yapıyorlar. Belki yarın gelecekler. Şimdi eğer öyle bir şey olursa sırada kim var abi bu terör örgütleri destekleyen? Türkiye var. Hamasçı, Hizbullahçı. Hizbullah şu an Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde.